Geçmişime selam olsun. Kıymetini bilmez miyim? Eserleri taş değil ki Tavuti'ye dergah olsun. Kaleliyim, kaleli. Muş'ta doğdum, kaleli. Çillesinde Dadoş'un buzları da kaleli. 1959 doğumlu. Kale Mahallesi'nde doğdum. Çocukluğum orada geçti 5 yaşına kadar. 5-6 yaşına kadar orada evimiz oradaydı. 6 yaşından sonra Muratpaşa Mahallesi'ne nakil olduk. Şimdi ben Mela Mehmet'in torunuyum. Muş'ta Mela Mehmet Şeyh Şükrü Efendi ile birlikte Muş'a büyük bir ilim yayan bir hocadır kendisi. Kale Camisi'ni, Hacı Şeref Camisi'nde imamlık, müezzinlik yapmış. Tabii bu dayanışması Şeyh Şükrü Efendi ile beraber ilk müftülükte onlar işe başlamışlar yani. Muş'ta. Evet, hemen hemen yani meslek, mesai arkadaşlar yani beraberken. Şeyh, tabii ilk müftü zaten Şeyh Şükrü Efendi Muş'ta. Ondan beraber işte çalışmışlar. Evet, öyle bir dedemiz var. Çok mutlu. Babamın babası. Evet. Annem babası da zaten Muş'ta hemen hemen vilayette valilik değerinde biri. Akka derler. Akka Avcı. Abdülkadir Avcı. Avcı, evet. Tahsin Avcı'nın babası. He, evet. He, o da işte öyle bir şeylik yapmış. Evet. Yani biri zamanında hakimlik yapmış, biri valilik yapmış, bir değerler yani. O değerlerin torunlarıyız burada. Elhamdülillah o gururu yaşıyoruz. Bunlara layık olmaya da çalışacağız inşallah, bakalım. <laughs> Yani elimizden gelene kadar. Tabii ki o şartlarla, şimdiki şartlar çok farklı. Her şey çok farklı gelişiyor.
Yani hayat bizi nereye getirdi? Onların dediği yere getirmedi. Getiremez de. Hani bunu kimse yanlış algılamasın. Elhamdülillah önemli olan o imanı muhafaza edebilmek, o kişi özlüğü muhafaza edebilmek. Elimizden gelene kadar bu şekil muhafaza etmeye çalıştık. İnşallah da muhafaza edeceğiz. Benim ilkokul, Devrim İlkokulu, yani Devrim İlkokulu Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nun öncesi. Önceki ismi Devrim İlkokulu'ydu. Biz okulumuzun isminden memnunduk ama Mehmet Akif'ten de memnunuz. Saygıyla, baş üstüne. Devrimcilik Peygamber Efendimizin başlattığı bir şey. Evet. Hayırlısıyla onu değişik yerlere sağ olsunlar çektiler ama bizim Peygamberimizin ilk adımları devrimci, en büyük devrimci Hazreti Muhammed. Yani biz o anlamda anlıyorduk. İlkokulu orada bitirdim. Devrim Okulu'nda okudum. Benim ilkokul öğretmenim Seyfettin Büte ile Erol Ergün. Erol Ergün benim ilkokul öğretmenim, çok değerli biri. Allah rahmet etsin. Rahmete gitti. Emin Baba. Emin Baba okul müdürüydü, çok değerli bir. Ben Emin Baba'nın bir tane sorusunu hiç unutamıyorum. Evet, önümü açan adam. Saygıyla hürmet ediyorum. Önümü şu şekilde açtı. Şöyle sınıfa sordu. Dedi herkes tek tek söyleyecek. Kim ne olmak istiyor? Ben o zaman ne olmak istiyorum? Ben öğrenciyim diye düşünüyorum. Ne olmak istiyor? Biri dedi ben öğretmen olmak istiyorum. Biri dedi ben hakim olmak istiyorum. Biri dedi doktor olmak. Aa, biz bunlar mı olacağız? Biz okuyup bunlar mı olacağız diye benim belleğime işledi. Öğrencilerinin belleğine işledi. Emin Baba'nın bu sorusu bizi bu elhamdülillah gelebileceğimiz noktaya kadar getirdi. Yani bu soru bu mücadele sorusuydu. Muş Lisesi orta kısım. Ondan sonra sanat okuluna Muş Elektrik. Öyle mi?
Ben elektrik bölüm mezunu okul.
Ama sen çalışkan mısın? Bizi ama öyle direkt oraya yönlendirdin.
<laughs> İnşallah ben karnem buradadır. Herkes sayısalım 10.
Allah Allah. Maşallah.
Söyleyebilirim. Yani okul birinciliğine çalıştım ama tahmin edersem son dönem birinci oldum, evet. Şeyde bitirirken birincilikle bitirdim. Okul birincisi.
Nasıl devam ettin abi? Eğitim hayatına.
Eğitim hayatına
Lisede kaldı mı yoksa?
o zamanları tabii ki eğitim hayatı, ben üniversite sınavına girdiğimde siyasal bilimleri kazanmıştım. Sağ olsun Mehmet Becermen'in içine sinmedi. <laughs> Ben illaki bir mühendislik falan okumak istiyordum. Dolayısıyla siyasal bilimlere gitmedim. Direktmen şeye gittim, sınava girdim. PTT sınavlarına. Elhamdülillah orayı birincilikle kazandım. PTT'de işe başladım. He.
Sağlam.
Ondan sonra bir belli müddet çalıştıktan sonra askerlik işte şu bu davalarından sonra, askerden geldikten sonra Muş'ta tabii göreve devam ettim Türk Telekom'da. Sene 2001'e kadar Muş Türk Telekom'da çalıştım. Bir ara 2000 ile 1997-98 arası Osmaniye'de ben şeyi kazandım da 2 yıllık üniversiteyi. Orada direkt gittim, orada okudum. Yani bir fiil okudum, evet.
Ben çalıştım yani.
Yani bir fiil okudum. Şeyde, Çukurova Üniversitesi Çevre Koruma Mühendisliğinde. Elhamdülillah orayı bitirdik. Tekrar geldim Muş'a. Muş'ta göreve başladım. Böyle Muş'tan İstanbul'a naklimi aldım.
Sene kaçta gittin İstanbul'a?
İstanbul'a 2001'de. 2001'de gittim. 2014'te oradan emekli oldum. İşte İstanbul'da. Elhamdülillah tabii ki orada marketler açtık. Marketler zinciri oluşturduk. Takım.
Ticarete gittin.
Evet, ticaret hayatımız bu. Güzel bir çalışmalarımız oldu orada ama şu anda devam ediyor o işler de. Fakat İstanbul'da değil, yani Bursa'da devam ediyor. İlk şiiri ben 2018'de yazdım. Benim amcam oğlu Nuri Becermen var. Dedi amca sen yaz bunu. Yaz dedi, şeylerin güzel dedi. Dedim amca, ben <laughs> dedim amca, dedim, yazsam bir şey olur mu yani?
Motive oldun ya.
Yani ayıp olmaz dedim. Dedi yaz.
Hayır,
Dedim.
yazmak önemli.
Önemli bir sanat.
Evet.
Mesela
Ben onun şeyini
hele bize yazdığın şiirlerden aklında kalan böyle bir tane var, böyle küçük de olsa.
şeyde mi? Başım üstüne hemen. Başım üstüne onu.
Senin sesinden senin şiirin olsun.
Öyle mi? Tamam, başım üstüne. Geçmişime selam olsun. Kıymetini bilmez miyim? Eserleri taş değil ki Tavuti'ye dergah olsun. Kaleliyim, kaleli. Muş'ta doğdum, kaleli. Çillesinde Dadoşık'ın buzları da kaleli.
Çillesinde
Çillesinde Dadoşık'ın buzları da kaleli. Dadoşık bizim Kale Mahallesi'ndeki bir akar şeydir. Dere, ufak bir dere.
Adi Tadaşı.
Dadoşık'tır. He.
Ama öğrendim.
<laughs> Dedem ben doğmadan önce rahmete gitmiş. Ancak o zaman kalıntıları hala var. Hani mesela o zamanki ki şeyleri hala taptaze gibi. Murat Paşa'daki benim babam.
Baba.
Babam. Dedem değil. Dedem Kale Mahallesi'nde tabii. Murat Paşa'daki Darüsselam Camisi'nin altı fırın, üstü ibadet yeri olmak üzere tabii cami şeklinde babam Hacı Said Becermen tarafından yaptırılmış. İşte bu önünde durduğumuz tulumbayı da o hayır millete hani su gelsin götürsün diye millet su ihtiyaçlarını gör.
O zaman mahallede su şey yokmuş ha böyle.
Yok, yoktu, yok.
Ne eski
Yok, şebekeler kısıtlıydı. Buralar hep şey dolardı, kadın dolardı yani.
Bidonlarını alan gelirdi.
Tabi bidonunu alan mahallede gelip buradan suyunu götürürdü. Öyle bir hayır sahibiydi yani. Bunu bilerek tabii bunu yaptı, kendisi yapmış. Öyle bir hayır sahibi bir insan. Fakat ben bu noktada Allah'a sığınırım da ben onun üzerinden gitmiyorum. Yani o değer ayrıdır. Ben o değerin oğluyum. Ben yani öyle bir değer, Hacı Said Becermen'in oğluyum. O değer üzerinden ben şey yapmıyorum yani.
Yani hakkını verebilsek iyidir diyorsun değil mi? O güzel yaşayan.
Layık olmaya çalışsak tabii ki baş üstüne. Ancak onların şartlarıyla bizim şartlarımız çok farklı. Bizim önümüze o kadar çok şey çıktı ki onların önüne çıkan şey farklı, bizim önümüze çıkan şeyler çok farklı. Yani onun için onlar gibi olmamız mümkün değil.
Valla Muş gençliğine bir mesajım yoktur. Yok, 500 taneden aşağı mesajım yok. Hasetten uzak dursun. Dedikodudan, fitneden, fesattan, iftiradan. Özellikle bu tür şeylerden uzak dursunlar. Lazım değil bu. Lazım değil. Yani malperest olmasın. Malperestlik farklı bir şeydir. Cenab-ı Allah-u Teala rızkı veren Cenab-ı Allah.